Türkiye'nin tek Ermeni köyü olan Samandağ ilçesine bağlı Vakıflı Köyü'nde yaptırılan Vakıflı Konuk Evi'nin açılışı Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in de katılım gösterdiği bir törenle hizmete açıldı.
Bu neymiş?
Burası eskiden mangaldı efendim. Isınmak amaçlı.
Öyle mi? Ha, şu ayaklarının üzerine attıkları.
Isınmak amaçlı. Evet, evet. Yere gömülüydü.
Evet.
Tahta geldikten sonra
Samandağ Kaymakamlığı'nın Doğaka'ya sunduğu proje sonucunda yaptırılan ve Hatay İl Özel İdaresi'nden de finans kaynak sağlanarak Samandağ turizmine kazandırılan Tarihi Vakıflı Konuk Evi'nin açılış töreninde konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, tarihi evin restorasyon projesine 460 bin TL para harcandığını belirterek, ilimiz gerçekten onlarca uygarlığa ev sahipliği yapmanın beraberinde getirdiği bir kültürel yoğunluğa sahiptir. Tarihe sahip çıkmak, kültür mirasına sahip çıkmak, geleceğe sahip çıkmaktır. Birlik içerisinde, beraberlik içerisinde sahip olduğumuz serveti zenginliğe dönüştürme adına hep beraber güzel işlere imza atmaya devam edeceğiz dedi.
Yılların yorgunluğu ile dizleri üzerine adeta çökmüş olan bir binayı, o binanın şahsında hepimizin ortak birikimini bugün tekrar ayağa kaldırmanın coşkusunu, mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz.
Vakıflı Köyü Ermeni Cemaati Vakıf Başkanı Cem Çapar ise restore edilen bu tarihi konağın Hatay'ın ve Türkiye'nin tanıtımına daha iyi katkıda bulunacağına olan inancını dile getirdi. Vakıflı Köyü'nün doğal, tarihi ve kültürel değerlerinin korunması gerektiğinin altını çizen Çapar, bu konuda herkesin hassas davranması gerektiğini ifade etti ve Vakıflı Köyü'nün korunması için de bütün yasal önlemlerin alınmasını talep etti.
Restore edilen bu tarihi konakla Hatay'ın ve Türkiye'nin tanıtımına daha iyi katkıda bulunacağımıza inanıyoruz.
Türkiye'nin tek Ermeni köyü olan Vakıflı Köyü'nün bu kentteki kardeşlik hamuruna önemli katkıda bulunduğuna dikkati çeken Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir de restore edilen her tarihi yapının Hatay'ı Türkiye'ye ve tüm dünyaya daha iyi tanıtmasına yardımcı olduğunu söyledi.
Böylesi binaların restorasyonu, düzenlenmesi, köye sahip çıkılması, geçmişte biz ötekiyiz, biz farklıyız, bize başka bakılıyor inancını da her geçen gün biraz daha daraltıyor, o makas kapanıyor. Bu bizi en çok sevindiren alan oluyor diye düşünüyorum.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreter Vekili Onur Yıldız, Samandağ İlçe Jandarma Komutanı Metin Gezer, Samandağ İlçe Emniyet Müdür Vekili Halil Karabacak, Vakıflı Köyü Muhtarı Berç Kartun, Hristiyan Cemaati Başkanı Dimyan Emektaş ve Vakıflı Köyü sakinlerinin de katıldığı tören iki katlı tarihi Vakıflı Konuk Evi'nin resmi açılışı ile sona erdi.
Ne yapıyor değilseniz bunu anlatın. Gelenler bunu okuyunca çok hoşuna gider. Ayrı bir keyif verir, gittiği yerde anlatır.